Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere 3 yıldız dalıcı belgesi nasıl alınır, neden artık 3 yıldız dalıcı olmalıyız, ayrıcalıkları nelerdir gibi bilgilerden bahsedeceğim. 3 yıldız dalıcı olabilmeniz için bu sefer arkadaşlar 1 yıldızda 14, 2 yıldızda en az 15, 3 yıldızda artık en az 18 yaşında olmanız gerekiyor. En az yine ilköğretim mezunu olmanız gerekiyor. Sağlık probleminizin olmadığına dair imzalı beyanda bulunmanız gerekiyor. Ve en az 2 yıldız dalıcı olmanız gerekiyor arkadaşlar. 2 yıldız dalıcı olduktan sonra en az 50 dalış daha yapmış olmanız gerekiyor. 3 yıldız dalıcının görev ve sorumlulukları artık çok daha farklı bir boyuta geliyor arkadaşlar. Daha ciddi, daha profesyonel bir hale geliyorsunuz. Bu ne demek? 2 yıldızdaki gibi en az 30 metreye kadar dalış yapabiliyorsunuz ve artık dalış yaptırtabiliyorsunuz arkadaşlar. 3 yıldız dalıcılar her düzeydeki dalıcıya su altında önderlik yapabilecek bilgi ve deneyime sahiptirler. Önderlik yaptığı dalıcıların güvenli ve kurallara uygun bir şekilde dalışlarını gerçekleştirmesini sağlamakla yükümlüdürler. Eğer ki kurallara uygun bir şekilde davranış gerçekleştirmeyen bir dalıcı varsa bunu uyarmakla ve hatta dalıştan alıkoymayla yükümlüdürler arkadaşlar. Böyle bir yetkiye sahiptirler. 2 yıldız dalıcı eğitiminden farklı olarak almış olduğu yine size eğitim öncesi böyle bir dalış kitabı veriliyor. Bunu zaten 3 yıldız dalgıç olmak istiyorsanız bunu gerçekten çok iyi bilmelisiniz arkadaşlar. Çünkü hayatınızın her alanında çok işinize yarayacak. Yine dalışlarınızı kayıt edebileceğiniz böyle bir logbook, yani dalış kayıt defteri veriliyor. Buralara notlarınızı alıyorsunuz. Bu deko tablosu gerçekten artık çok işinize yarıyor. Çünkü dalış planlarını yapmanız gerekiyor. Kendi dalış planınızı ve sizinle dalacak olan insanların, dalıcıların dalış planını yapmanız gerekiyor. Yapabilmeniz gerekiyor yani. Bu kitapta arkadaşlar yine 2 yıldız dalıcı kitabındaki bilgiler hemen hemen aynı. İşte bu temel fizik, fizyolojidir, ilk yardımdır. Bunlar hemen hemen aynı. Fakat 3 yıldız dalıcı için arkadaşlar farklı olarak artık tekne kullanmayı öğreniyorsunuz. Tekne türleri nelerdir, tekne tipleri nelerdir, dalış teknelerinin özelliklerini öğreniyorlar. Bunun yanında arkadaşlar bağ ve halat, yani düğüm tekniklerini öğreniyorsunuz. Doğal referanslarla pusulasız yönünüzü su altında nasıl bulabilirsiniz, bunları öğreniyorsunuz. Meteoroloji, meteoroloji ile ilgili birçok bilgiye hakim olabiliyorsunuz. İşte bulut türleri nelerdir, hangi bulut neyi getirir, fırtınanın ne zaman geleceğiyle ilgili tahminlerde bulunmanız için termometre ve barometreye bakarak bunların tahminini yapabiliyorsunuz. Denizdeki çatışmaları nasıl önlenebileceğiyle ilgili eğitimler alıyorsunuz. İşte dalış teknelerindeki seyir öncesi hazırlıkları öğreniyor. Yine benim bir videom var amatör denizcilikle ilgili. Birbiriyle bağlantılı konular. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız mutlaka o videoda göz atın. O belgeyi de almanızı da tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tekneler arasındaki yol hakları nelerdir?
Haberleşme nasıl yapılır bunları öğreniyorsunuz. Su altında arama kurtarma teknikleri nelerdir bunları öğreniyorsunuz. Kompresör kullanımı en önemlilerden birisi de bu. Kompresör kullanımını öğreniyorsunuz. Dalış öncesi briefing nedir bunu öğreniyorsunuz. Problem yönetimini öğreniyorsunuz. Regülatör türleri, tipleri nelerdir bunları öğreniyorsunuz. Bizler 3 yıldız dalıcı belgemizi alırken uzman dalıcı olarak da ekstradan eğitim alıyoruz. Sertifika alıyoruz arkadaşlar. Bunlar yön bulma, arama kurtarma, derin dalış, ilk yardım, işte nitrox eğitimleri vesaire var. Ben bunlardan yön bulma, ilk yardım ve derin dalış olarak 3 eğitimi bitirdim. 3 yıldız dalıcı olabilmeniz için bu en az 3 eğitim bitirmek zorundasınız uzman dalıcı olarak yetkilendirilmek için. Şöyle de bir dipnot ekleyeyim arkadaşlar. Can kurtaranlık konusunda, yani bununla ilgili de video çekmeyi düşünüyorum. Bronz, gümüş ve altın kademeler var. Bröveler var. Ben şu anda gümüş bröveyim. Eğer ki altın bröve olmak istersem en az 3 yıldız dalgıç olmam gerekiyor. Yani altın can kurtaran olmak istediğinizde zorunlu olarak 3 yıldız dalgıç olmanız gerekiyor. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Şimdilik 3 yıldız dalıcı için anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Zaten bundan sonrasında 1 yıldız eğitmen, 2 yıldız eğitmen ve 3 yıldız eğitmen şeklinde ilerliyor. Yine dalış alanında merak ettiğiniz sorular varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.